Level C5 yok baklava ama görüntü.
Allah'ım nereden?
Selamlar büyük bütün.
Bay Wonka, burası çok fazla sıcak.
Ne
Aa evet.
Digiturk mu istiyorsunuz? Filmleri de mi istiyorsunuz? Maçları da mı istiyorsunuz?
Amına koyayım.
Ben Salt. Tanıştığımıza memnun oldum.
Yaşıyoruz ella ella şadi çav bella.
Bu saç kesimi ne böyle lan, da şama benzemiş.
Ve diğerleriniz de herhalde onlar...
Ben her şeyden biliyorum amına koyayım ya. Allah kurtarsın.
Evet doğru.
Seninle şimdi biraz evde yoğun bir taş.
Bilmiyorum.
Sen kafayı sıyırmışsın.
Ya ay,
Sırıyor.
Abi niye bizi tenha tenha yollardan götürüyorsun, sikeceksin mi? He sikeceğim, ne olacak? Aç mısınız?
Yarrağımı
Arkadaş olalım mı?
Evlat olsan sevinmezsin.
Hadi. Oo.
Allah'ım nereden geldi?
Dandik bir paketlenmişsiniz.
Şimdi çok dikkatli olun çocuklar.
Abi ben Suriye.
Ne diyorsun lan sen yarra?
Geçen gün camiye gittik. İmam dedi kaç kişisiniz dedik 500 kişiyiz. Kim? Ben ve Bağcılar bebeleri.
Yukarı var.
Bakın.
Gördüğünüz şu borular.
Nasıl?
Oğlum gel buraya.
İçmeyin kardeş. Delikanlı bir adamın içeceği bir şey değil ha.
Bana ne amına koyayım.
Hayırdır birader, sen bize şekil mi yapıyorsun lan? Ağzını burnunu kırdırtır.
Siktir lan.
Ne yapıyor bunlar?
Türkçe sözlüğün P harfini açtığınız zaman orada bir sözcük var. O sözcük iki nokta üst üste diyor.
Ne diyor?
Neredesin Tango?
Dino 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 gel gel.
Aman aman nereye geldik bir anda?
Ne kadar komik.
Birbirine.
Melih bak bak Melih. Uçağın kalkıyor Melih.
Ananı sikeyim. Ananı.
Aman Biz buradayız.
Ya kapatsana onu. Level C5 yok baklava ama görüntü harbiden tank.
Vay canına. Ne diyor?
Bay Wonka içi geçmiş ne demek?
Aa! Göstereyim.
Yarrağı yemiş bulunmak.
Nasıl ama?
Yarrağın gibi.
Hayır.
Yarrağın.
Çiğnenir.
Yarrağın.
Çiğnemeyi deneseydin ağzındaki tüm dişleri kırardın.
Bana bak.